Avantajlı.
Şey sormak istiyorum. Yani şimdi çok pardon şu çıktı.
Çıkarabilirsiniz, sorun değil.
Çıkarabiliriz, sorun değil. Okey o zaman. Şimdi bu bizim diz eklemimiz.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Alt kaval kemiği.
Evet.
Üstteki ne kemiği oluyordu?
Biz buna incik kemiği diyoruz.
İncik kemiği. Hı hı.
Evet. Bu uyluk kemiği.
Hı hı.
Diz eklemi aslına bakarsanız 3 kemiğin bir araya gelmesiyle oluşuyor.
1, 2.
Üçüncü kemik burada yok. O da diz kapağımız. Ön tarafta bir diz
Evet.
Patella.
kapağı kemiğimiz var.
Hı hı.
Patella, evet. 3 farklı komponenti oluyor bu protezin.
Hı hı.
Birincisi bu diz uyluk kemiğinin alt ucunu değiştiriyoruz. İkincisi incik kemiğinin üst ucunu değiştiriyoruz ve buraya polietilen dediğimiz bir malzemeden üretilen bir plastik gibi bir malzemedir bu. Şu beyaz renkle görünen.
Hı hı.
Araya da böyle bir eklem uyumluluğunu sağlayacak bir parça yerleştiriyoruz. Bir de baştan restore ediyoruz.
Yani resmen burayı baştan...
Diz kapağının arkasına da bir protez parçası yerleştirerek buradaki eklemi baştan restore ediyoruz.
Peki mesela şimdi geçen gün benim dedem aradı. <coughs> Dedi ki Hakan dedi işte yürüyemiyor.
Dizlerim ağrıyor.
Evet dizlerim ağrıyor dedi. Hayır dedi, ben doktora gittim. Doktora gitmiş. Doktor demiş ki artık dedi yaştan dolayı bu iki kemik arasındaki şu şey ne derler artık yok olmuş.
Evet.
Kemik kemiğe sürtüyormuş.
Aynen bizim bahsettiğimiz hastalık.
Ameliyat olmanız lazım ama 90 yaşındasınız. O biraz sıkıntı demişler. Böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi anestezi ile ilgili riskler yaşla beraber artar.
Hı hı.
Yani 90 yaşında birisinin ameliyat olmasıyla 50 yaşında, 20 yaşında birisinin ameliyat olmasının riskleri aynı değil.
90 yaş önemli bir yaş, evet. Çok riskli.
Ne yapması lazım?
Ama şöyle bir söz vardır. Anestezi alamayacak hasta yoktur derler anestezistler. Gerçekten de öyledir. Gerekli önlemler alınır. Yani dedenizin belki bir kalp hastalığı, akciğer hastalığı vesaire başka bir problemi.
Hiçbir şey yok. Turp gibi. Maşallah.
Ne güzel,
<coughs> Çok güzel.
Vallahi turp gibi.
ne güzel genetik işte.
Çok güzel. Yani ekstra bir sağlık problemi yoksa anestezi almasında da çok ciddi bir engel olmayacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yine de yaşıyla ilişkili olarak bazı önlemler, ameliyattan önce bazı önlemler alınabilir. Zaten bu bahsettiğimiz akciğer hastalığı, işte kalp hastalığı gibi anesteziyle ilgili sorun teşkil edebilecek durumlar genellikle genel anestezide bize soruna neden oluyor.
Hı hı.
Ama biz bu ameliyatı zaten spinal anesteziyle veya epidural anesteziyle belden uyuşturarak hastanın uyumasına gerek kalmadan
Hı. Bu doğumda kullanılan.
bu riskleri bertaraf ederek bu ameliyatları yapma şansımız oluyor.
Hocam peki şunu da sormak istiyorum. Mesela hasta geldi, bu ameliyatı oldu. Sonrasında nasıl bir iyileşme süreci onu bekliyor? Bundan biraz bahseder misiniz? Ben de yerime geçeyim bu sırada.
Biz hem kalça hem de diz ameliyatlarından sonra
En çok kalça ve diz sorunuyla mı geliyor size hastalarınız?
genellikle en çok yük binen eklemler bunlar olduğu için kireçlenme hastalığı da bu eklemlerde daha sık ortaya çıkıyor.
Hı hı. Kadınlarda mı daha çok, erkeklerde mi?
Kadınları biraz daha sık etkiliyor.
Kemik erimesinin daha hızlı olmasından dolayı mı yoksa?
Kemik erimesinden dolayı değil ama genetik faktörler de işin içine giriyor. Ama kemik erimesi aslına bakarsanız birebir olarak kireçlenmeyi etkilemiyor.
Hı hı.
Ama kadınlarda sıklığı biraz daha fazla.
Fazla. Hı hı. Evet hocam.
Biz ameliyattan sonra hastalarımızı genellikle aynı gün veya ertesi gün yürütüyoruz.
Hı hı.
Hastane koridorunda odasından çıkartıp koridorda yürütüyoruz. Sonrasında eğer biz Bursa'da çalışıyoruz, bu ameliyatları Bursa'da yapıyoruz. Eğer hastamız şehir dışından geldiyse, İstanbul veya başka şehirlerden geldiyse hastamızı mümkünse 2 gece yatırmaya çalışıyoruz. Ama eğer hastamız Bursa'da yaşayan bir hastaysa birinci geceden sonra genellikle taburcu ediyoruz.
O kadar kolay.
Evet, birinci geceden sonra.
Bravo.
Özellikle kısmi diz protezi ameliyatlarını da robotik teknolojiyle yapabiliyoruz. Şimdi burada gösterdiğimiz maket total diz protezi, yani dizin tamamen bütün eklem yüzeyinin değiştirildiği bir ameliyatı gösteriyor bu maket.
Hı hı.
Ama bazen dizin sadece bir bölümü aşınmış oluyor.
Çok spor yapmak buna sebep olur mu?
Ağır spor yapanlarda, özellikle bisikletçilerde, maratoncularda eklem
Evet, değil mi? O eklemi çok kullandığın zaman değil mi?
Basketçilerde.
<coughs> kireçlenmesi biraz daha fazla oluyor. Sadece bazen eklemin belli bir bölgesi aşınmış oluyor. Biz o yüzden hastanın kendi dokusunu mümkün olduğunca korumak için total diz protezi yerine kısmi diz protezlerini kullanmayı tercih ediyoruz.
Hı hı.
Kısmi diz protezi yaptığımız hastalarda aynı gün taburculuk yaptığımız oluyor. Taburculuktan sonra 15. günde dikiş almaya kontrole çağırıyoruz hastalarımızı. Dikiş almaya kontrole geldiklerinde hastalarımız genellikle çok büyük çoğunluğu yürüyerek geliyorlar. Herhangi bir işte koltuk değneği veya tekerlekli sandalye gibi yardımcı bir cihaza ihtiyaç olmadan yürüyerek gelebiliyorlar hastalarımız. Yaklaşık 3-4 hafta gibi bir zamanda araba kullanmaya başlayabilirler. Özellikle otomatik viteste araba kullanıyorlarsa bu çok daha rahat olacaktır araba kullanmaları. 3-4 ay gibi bir zaman zarfında da hastalarımız tempolu yürüyüş, bisiklet sürme gibi spor aktivitelere geri dönebiliyorlar.
Yani kademe kademe anlatırsak gün içinde ya da birkaç gün içinde taburcu olunuyor. Yürüme faaliyetleri yavaş yavaş günlük hayat seviyesinde oluyor.
Evet.
3-4 ay sonra da artık her şey eskisi gibi, istediği gibi spor yapacağı noktaya da geliyor.
Evet.
Aslında çok konforlu ve harika bir ameliyat geliyor. Peki bir komplikasyonu var mıdır?
İnanılmaz.
Cerrahi işin içine girdiği zaman komplikasyon her zaman gelişme ihtimali vardır.
En yüksek nelerdir mesela?
Yani komplikasyon riski olmayan bir cerrahi yoktur.
Neler olabilir?
Ama
Ameliyatın kendisi zaten, değil mi?
tabii ki ameliyatın kendisi, her türlü ameliyat için konuşuyorum.
Anestezi almak bile aslında. Evet. Evet.
Ameliyatın kendisi zaten bir travmadır aslına bakarsanız. Ama Bazı önlemleri alarak bu komplikasyon gelişme ihtimalini minimuma indirmek mümkün. Bizim cerrahilerimizde, daha doğrusu bütün cerrahiler için, yani kadın doğum, üroloji vesaire bütün cerrahi branşlar için komplikasyonların önemli bir bölümü ameliyattan önce planlamanın çok iyi yapılamamasıyla alakalı oluyor. Biz burada bu robotik cerrahi tekniğiyle gerçekten çok iyi bir planlama yapma şansımız olduğu için bu komplikasyonlara daha az açık bir teknik. Yine çok daha küçük yaralarla, çok daha küçük insizyonlarla ameliyatları tamamlıyoruz. Daha küçük yaralar açmamız enfeksiyon riskini azaltıyor. Az önce söylediğim cerrahi süre biraz daha kısalıyor. Cerrahi sürenin kısalması yine enfeksiyon riskini azaltıyor. Hastanın ameliyattan sonra çok daha hızlı, çok daha erken dönemde yürüyebiliyor olması, ameliyattan sonra bizim en çok korktuğumuz işte damar içinde kanın pıhtılaşması ve bu pıhtının akciğere, diğer organlara sıçramasıyla ilgili problemleri çok ciddi derecede azaltıyor.
Sıçraması.
Çünkü erken hareket etmek bu komplikasyonun önüne geçen bir önlem. Bunun haricinde yine bu ameliyatlar sırasında biz daha hızlı cerrahi tamamladığımız için oradaki damar duvarının daha az zarar görmesi gibi durumlar komplikasyon ihtimalini ciddi derecede azaltıyor.
Hocam peki en çok merak ettiğim şey tabii ki bu protezin ömrü. Tabii ki bu ne malzemeden yapılıyordu onu sorayım önce bir.
Genellikle krom kobalt malzemeden üretiliyor şu an günümüzdeki.
Yani vücut yapısına uygun bir malzeme.
Tabii ki. Yani dünya çapında, dünya standartlarında kullanılan bir malzeme.
Peki bunun vücuda uyum süreci anladığım kadarıyla pek yok. 4 ay sonra orası da oturuyor tamamıyla. Peki ömrü ne kadar? Yani atıyorum 20 yıl geçince işte 30 yaşında bir sportif sakatlanma yaşayan biri bu protezi olduğu zaman işte 50 yaşına geldiğinde 20 yıl sonra bunu yenilemesi, değiştirmesi lazım mı? Yoksa bu hani ömür boyu kullanabileceği bir şey mi?
Evet. Ya aslına bakarsanız 4 ay gibi bir süre veremeyiz. Çünkü biz bu protezi yerleştirdiğimiz anda protez sımsıkı tutunuyor kemiğe.
Hemen zaten orada başlıyor uyum.
Hemen, tabii hemen yani protez kemiğe çok sıkı bir şekilde tutunuyor daha ameliyat sırasında. Yani biz ameliyat sırasında protezi yerleştirdiğimiz andan itibaren protez çok sıkı bir şekilde kemiğe tutunuyor. Burada az önce bahsettiğim işte 2-3 ay içerisinde spor hayatına dönüyor olması oradaki diz veya kalça çevresindeki yumuşak dokuların iyileşmesiyle alakalı bir şey.
Anladım.
Yoksa protezin oturmasıyla, protezin oraya adapte olmasıyla alakalı bir şey değil.
Öyle bir süreç yok yani. <laughs>
Protezin eskimesi ne kadar süre içerisinde protez aşınır diye soracak olursanız normal şartlarda ortalama bir süre verecek olursak yaklaşık olarak 15-20 sene gibi bir süre protezimiz size hizmet edebilir. Ama bunun içerisinde hastayla ilgili faktörler var. İşte hastanın obez olması, Hastanın yaşı, genç hastalarda aktivite düzeyi daha yüksek olduğu için protezin aşınması biraz daha hızlı olabiliyor. Bu nedenle bu süre biraz daha aşağıya inebiliyor. Yaşlı sedanter hastalarda, çok fazla hareketi sahibi olmayan hastalarda protez aşınması çok daha az oluyor. Bu nedenle onlar daha uzun süre protezden faydalanabiliyorlar. Ama ortalama bir süre verecek olursak 15-20 sene civarındadır.
Sonra ne yapmak gerekiyor peki hocam?
Robotik cerrahinin protez ömrü konusunda şöyle bir avantajı var. Şimdi protezin ömrünü etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi ameliyatın kitabına uygun yapılmış olup olmaması.
Doğru ameliyat.
Doğru ameliyat yapılmış olması.
Doğru planlanmış bir ameliyat.
Doğru planlanmış olması. Şimdi mesela bu incik kemiğin diz protezinden bahsedelim örnek olarak. <coughs> Bu incik kemiğindeki protezi yerleştireceğimiz kesi yere paralel bir kesi şeklinde olmalı. Yine aynı şekilde bu kemiğin, yani uyluk kemiğinin alt ucundaki kesi de bu platforma paralel düz bir kesi şeklinde olmalı ki yükler eşit şekilde dağılabilsin. Yani protezin iç ve dış yüzeylerine eğer biz yük dağılımını eşit şekilde sağlayamazsak protezin özellikle şu aradaki polietilen dediğimiz bu plastik parçada aşınmalar biraz daha fazla oluyor. Biz bu robotik cerrahiyle bu kesileri milimetrik olarak doğru yapma şansımız olduğu için burada protezin ömrünü de uzatma şansımız var.
Anladım. Maksimum süreyle kullanabiliyoruz yani iyi ameliyat yapılması sayesinde robotik ameliyat.
Yani maksimum süreyle kesinlikle, yani robotik cerrahi protez ömrünü de uzatan bir teknik.
Evet.